Sen kafayı mı yedin Şükran? Ya korumalardan bir hastanede beni görseydi anında yetiştirirlerdi kahramana.
Kusura bakma hayatım. Merakıma yenik düştüm. Ama bak hiçbir şey olmadı. Uzatma sen de.
Ha, sadece merakından geldin yani.
Evet. Başka ne olacak ki?
Yok yok yok. Sende başka bir numara var. Ha, sen oraya böyle boşu boşuna gelmezsin. Çıkar ağzındaki baklayı.
Yakup yok bir şey diyorum. Maksut'un annesini merak ettim ve geldim.
Nesini merak ettin kadının? Sorsaydın anlatırdım.
Nerede oturuyormuş?
Hatay'da oturuyormuş. Ha, bunu mu soruyorsun?
Ya kocacığım bak şimdi. Sen şimdi Maksut'un parası var diye ona yanaşıyorsun ya.
Evet.
Ondan soruyorum. Yani hala malları mülkleri var mı gibisinden. Malum Maksut çoktan kaptırdı şirketi.
Ben yaş tahtaya basar mıyım Şükran? Tabii ki paraları var. Yalnız kadında tuhaf bir şey var Şükran.
Nasıl yani?
Ya bilmem. Ya bana pat diye güveni verdi. Oğlunuzun arkadaşıyım dedim. Bulduğum doktora teslim etti oğlunu. Ne bileyim. Yani Anadolu saflığı mı desem... Anlamadım, bir garip geldi bana.
Allah Allah.
Evet. Neyse. Hadi gel aşağı gidelim.
İç, hadi bakayım, iç bitir şunu, hadi.
Ya yok ana, içmeyeceğim. Sen hep böyleydin. İç, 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 iç. Tadı tuzu yok canına yandı bunun.
Olmaz öyle şey. Söylenip durma. Günlerdir burada aç susuz yatıyoruz. Hadi bakayım, hadi bitir şunu.
Yok anam, içmeyeceğim.
Gene onu düşünüyorsun değil mi?
Gebereydim keşke. Hiç yoktan Elif'in elinden can verirdim.
Tövbe de, o ne biçim laf öyle. Kızın etmediği kalmadı, hala onun adını sayıklıyorsun.
Ya anam kurban olayım, üstüme gelme daha ne olur.
Gelirim, üstüne gelirim. O kızın sana etmediği kalmadı. Yetmedi, kahramanla nikah tazeledi. Haberin var mıydı?
Ne? Ne nikahı ana, Elif benim karım.
Senin karın falan değil. Sizin nikahınız sahteymiş. Nikah düşmüş. Seni mahkemeye vermişler. Bir de bu yüzden ceza alacaksın. Bak Maksut, aklını başına devşir. Birazdan polisler gelecek, ifadeni alacaklar. Bire bin katacaksın, o kızı suçlayacaksın. Bu yörükanlardan çektiğimiz yeter artık.
Nefsi müdafaa olarak kayıtlara geçmiş. Ama sizi arkadan vurmak kaydıyla yaralayan Elif Hanım. Ne diyeceksiniz Maksut Bey? Maksut Bey, Elif Hanım'dan şikayetçi misiniz?
Nefsi müdafaa oldu doğrudur. Elif Hanım'ın bir suçu yok.
Hastaneden çıktıktan sonra davanız başlayacak. Kapınızda 24 saat polis olacak. Kaçmayı aklınızdan bile geçirmeyin.
Hiç kimsenin bir yere kaçtığı yoktur.
Biz söyleyelim de hanımefendi.
Aferin Maksut.
Sen benim sevdamı bilmiyor musun ana? Ha? Nasıl yandım bilmiyor musun?
Bu yangın sadece seni yakmaz Maksut. Etrafını da yakar, gül eder.
Tamam ana. Tamam.
O kızı kurtarmayacaktın. Bu işin ne sana ne ona bir hayrı dokunmaz. Elif cezasını çekecek. Sen de bu sevdayı yüreğinden söküp atacaksın.
Ya anam kurban olayım sus etme ne olur. Bu böyle olacak. Kimse de karışmayacak. Tamam.
Geçmiş olsun.
Melek. Bacım sağ ol.
Ne oldu anne, kavga mı ediyordunuz? Ben gelince sustunuz birden.
Yok bir şey.
Ağrın sızın var mı?
Biraz var. İlaç etki eder şimdi. Geçer.
Annem de bir şey demiyor. Kim vurdu seni?
Boş ver Melek. Yorma kafanı. Olan oldu.
Peki.
Melek. Sen anamın peşine mi takıldın geldin İstanbul'a?
Ha. Evet. Beraber geldik.
Ey. Ben bir iki güne çıkarım buradan. Siz de Hatay'a dönersiniz. Burada durmanıza gerek yok.
Ben bir yere gitmiyorum.
O ne demek kız? Ha? Nereye gitmiyor musun?
Yani seni bu halde bırakamayız demek istedim ondan.